Vietnam'da bir gün daha sona eriyor. Uyku vakti yaklaştıkça biz de Banu Alkan'ın bilmediğimiz çok ilginç bir huyunu öğreniyoruz. Meğer kendisi her gece uyumadan önce oyuncak bebeklerini karşısına alıp dertleşirmiş.
Bebeğim, ne kadar güzel dans ettim. Ay Allah'ım, ay inanamazsın. Hi.
Hi, hello.
Oh.
Nice to meet you.
Oh. Oh my God.
You like Bollywood?
Bir de bu arada fi, aa, file bindik. Nasıl korktum ama. Hmm. E, binebilir miyim ben?
Ay my. Tabii binersin. Önce bakalım ne olur ne olmaz.
Ya.
Atarsa önce seni atsın.
Bülent Hanımcığım duydunuz mu? Atarsa fil önce seni atsın dedi. Ne kötü ruhlu. Allah'ım. Ben onlara uymayacağım. Onların kötülüklerine asla uymayacağım.
Dünya güzellerimizin şimdiki durağı kimsesiz ve korunmasız yüzlerce çocuğa ev sahipliği yapan bir bakım merkezi.
Xin chào. Hi, how are you? <laughs> Çok şekerler.
Sincap.
Hi. Buyurun.
Çok tatlılar.
Hi, my name is Burcu. Yours?
Hello.
Hi.
Hello, Xin chào. Hello.
Şeker.
Ay. Xin chào. Ay canım benim. Ay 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 ay.
Sizi çocukların arasına alayım mı? Orada oturabilirsiniz rahatlıkla.
Şöyle oturayım.
Excuse me.
Evet.
Come. Hah.
Kapıyı kapatalım.
Hello.
Evet, çok güzel.
Hello, how are you?
Ay canım benim. Ay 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 ay. Şunlara bak. Ay şunlara bak. Şunlara, şunlara. Ben geldim, geldim. Dur. Gel. Gel canım benim. Bir tanelerim. Çok.
Na sizi çok beğendi. Onun adı Na.
No,
Aa.
<laughs> Bak sorular soruyor. Çok şeker. Na. Come.
no, come here, come. Gel.
Çok şeker.
Ah yerim ben sizi.
Çok tatlılar ya.
Aldı.
Çok.
Elbisesinin şıklığına bak.
Gel.
Bak yanındakine bak. Ay şunun güzel.
Ya çok tatlı bu değil mi ya?
Evet.
Ya bence dünyanın en tatlı
Aa.
Ya evet
çocuğu, inanılmaz.
Ay evet, evet.
ya. Çok tatlılar ya.
Ay Bülent Hanım çok yakıştı. Alın götürün Türkiye'ye.
Evet.
Vallahi. Canım benim. Ay çok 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 güzeller.
Ay çok çok tatlılar ya.
Bu mu çantayı mı sevdi acaba? Çanta da gözü.
Aa çok beğendim. Gel gel.
Beğendin?
Evet.
Gel gel.
Come here.
Şunlara bak kız. Maşallah. Ay bak. Ay ne tatlılar. Tam dedi.
Come.
Oraya geliyor. Yanınıza geliyor.
Come darling. Come. Come. Oh, canım. Oh.
Ben sandalyemi vereyim en iyisi.
Gel, ah, yok yok böyle kucağıma. Salon salon otursun. <laughs>
<laughs> Ay canım benim.
Ay yazık.
Ay şapkanızın altında bunlar bayıldılar.
Aşkım. Ah yazık canım benim.
Nasıl bakıyor şapkaya bir tanesi?
Ah çocuklarım benim.
Ay çok şekerler.
Gelirken hediye getirdik. Vermek ister misiniz hepiniz birer tane?
Hadi bakalım.
Evet.
Tamam, ben size vereyim onları.
Ay evet.
İsterseniz siz kendiniz verin. From the ladies.
Yok diyor.
Buyurun.
Aa çok güzel.
Ha. Ha.
Ah.
Banu Hanım siz de verin isterseniz. Buyurun.
Çocuğa bu kızcağız.
Safiye Hanım buyurun siz de.
Mersi. Aa canım benim.
Ay, is good hediye ha?
Hepsini topluca, hepsini topluca oynayabileceği hediyeler getirdik.
Çok güzel.
Bir de yiyecek, oyuncak değil yiyecek bir şey,
Is good?
Ver.
o şey yiyecek bir şeyler getirdik, atıştıracak, çocukların seveceği.
Dağıtalım. Çocukların seveceği değil mi?
Ee, biz ne isterler, ne getirelim diye sorduk. Oyuncaktan çok böyle hani e, yemek, böyle tatlı tatlı şeylerden falan çok hoşlanıyorlar. Yiyecek bir şeyler getirirseniz sevinirler dediler. O yüzden bunları getirdik. Ee, bir de ayrıca da zaten oyun alanları var burada, girişte görmüşsünüzdür herhalde.
Hah.
Ah canım benim. Ah.
Tanelerim. Ay bunların anneleri babaları nerede acaba?
Şimdi bunların anneleri, babaları Allah'tan ki anlamıyorlar.
Ya şimdi şöyle bir şey, e, ben böyle gelmeden önce küçük bir araştırma yaptım.
Evet.
Vietnam'da yirmi altı milyon, yani çok genç nüfus zaten hep konuşuyoruz ya, böyle dolaşırken falan da görüyoruz.
Evet.
Ya genç nüfus var ama e, küçük yaştaki çocukları topladığınız zaman yirmi altı milyona yakın bir sayı oluşuyormuş ve üçte biri de e, annesiz babasız, işte e, ailesiz kalmış çocuklar. Çeşitli sebeplerden, yani doğal olan ve doğal olmayan sebeplerle ailesiz kalmış çocuklar. E, Avusturya şeyi, e, organizasyonu bu e, organizasyon, buranın da şeyi olan e, organizasyon sahibi daha doğrusu
Oo. Avustralya mı?
Çok
demek lazım.
Avust
Avusturya.
duygulandım ben ya.
Avusturya.
Evet.
Hay Avusturya.
Hmm.
Onlar dünyanın çeşitli yerlerinde zaten böyle kuruluşlar.
Almanya'nın e, güneyi.
Evet.
Evet.
Dünyanın çeşitli yerlerinde kuruluşları var. Böyle çocuklar için, çocuklara yardım edebilmek amacıyla. Vietnam'da aynı kuruluşun on üç tane de şubesi var bir de üstüne üstlük. Onlardan bir tanesi bu.
Hmm, ne güzel.
Aşkım, aşkım. Pardon sözünüzü
Evet.
Rica ederim.
kestim,
Buyurun.
Duygulandım.
Siz soru sorduğunuz zaman ben cevap veririm.
affedersiniz.
Çok duygulandım ya.
Ya bunların anneanneleri, dedeleri de Vietnam Savaşı'nda bayağı şey yapmışlardı, savaş yapmışlardı.
Sa- sadece savaş sebebiyle değil yani, hastalıktan filan da mesela.
Ama söylediler ya hastalık veya bakamayan
Evet. Evet.
Hı hı hı.
ailecek e, maddi olanakları elverişsiz olup da Efendim, e, bak çocuğunu bakamayacak e, ama kendi aç bari çocuğum
Ya.
Boşanmalar tabii.
doysun babında
Evet.
Yani
analık malum, yani sen daha iyi bilirsin anne
Biliyorum.
Koruma altına alınıyor
olduğun için. Evet.
Evet.
çocuklar tabii, o da var.
Tabii tabii tabii.
Ya.
şey bile var aslında böyle hani e, mesela AIDS hastalığına sahip işte anne
Evet.
Evet.
baba bakamayacak durumdalar artık yani hayattalar ama hani bakabilecek durumda değiller.
Evet.
E, onları da alıyorlar ve sorumluluklarını alıyorlar ve e, burada bakıyorlar çocuklara.
Vietnam'da çocukların koruma altına alındığı yere gittik. Yani kimsesiz çocukların yerine gittik. Ay çok üzüldük tabii. Ee, anneleri babaları bırakmışlar küçüklüğünde. Bizim buradaki esirgeme gibi, çocuk esirgeme gibi. Ondan sonra oraya gittik. Onlara hediyeler falan aldık. Oyuncaklar bilmem neler götürdük. Çok mutlu oldular, çok memnun oldular.
Ee, peki bir şey soracağım.
Buyurun.
Ee, yanlışsam beni düzeltin bu e, Angelina Jolie.
Güzel. Aha, evet. Vietnam'dan da bir çocuk almıştı. Burası değil. Bu, ha, şu an burada bulunduğumuz yer değil ama, ama bu organizasyon.
Vietnam'dan, ha, ha burası olmayabilir ama buradan aldı değil mi?
Evet, aynen öyle.
Evet.
Evet.
Onun bayağı bir yedi tane bazı ülkelerden de aldı.
Zaten. Ha.
Bu Angelina Jolie biliyorsunuz o, Brad Pitt'le evliyken e, Vietnam'dan bir tane çocuk almıştı. Afrika'dan almıştı. İşte her ülkeden birer tane çocuk almıştı. Demek ki o da yetimhaneden almış bir tane oradan.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.